Bu da kırmızı odadan yeni çıkmış da yayın açmış gibi anasını satayım. Dursun 95. Bunun baba tarafı kesin Pakistanlı kesin. Beyler şimdi. Boyman. Geliyor geliyor abi geliyor abi geliyor abi geliyor. Geliyor karılar atıyor lan buna. Abi geliyor geliyor geliyor. Pusu atacağı çok belli dedim size. 37 bin kişi tıklasa bak geldi abi geldi ama geldi abi. Abi geldi abi. Ama geldi yani bak bu şekilde Türkiye Yunanistan milli maçını izler gibi izlemeyin ha. Ben kendi kendime ne yapabilirim? Balıkları salın abi. 37 bin kişi 10 tane balık atsa bizim ya. Valiciğim teşekkür ederim. 50 saniye lan geldi lan geldi. Abi geldi. Beyler. Hanımefendiler. Koşukçu Nazım. Abi geçti herif abi 40 saniye. Ya 40 bin kişiyiz lan. Abi balıkları salın 30 saniye. Beyler tıklayın beyler tıklayın. Geldik vallahi geldik 15 saniye abi. Abi 10 saniye abi. Beyler son 4 son 4. Nazım Harman. Nazım Harman. Nazım Harman. Amerika geliyorum bekle. Amerika geliyorum bekle. Amerika geliyorum bekle. <laughs> Abi çok teşekkür ederim. Nazım abi. Harman abi çok teşekkür ederim. Baleciğim müthişti. Ne? Ne oldu lan?
1-0. 1-0. Come.
What are you doing?
1-0. Come.
I'm very easy. You very easy.
Yeah, very. Come.
You very very easy. I am very strong. I am go.
Yeah. No, no. You know, go. Come.
Yes, very easy. Very.
Come, come. 1-0.
Very easy. Turkey 1, America 0.
Yallah, come.
Okay.
Yallah, come.
Last game.
Come.
Last game finish.
Everybody jump.
Var mı lan? Last game finish.
You easy.
Last game finish. Okay.
Huh?
Last game finish.
No, you easy, bro. You easy.
This game finish. Lan ne easy?
No, no finish.
I am win.
No finish. No finish.
Two game finish. Two win finish. Okay. No game. Yenemezsin diyor. O yüzden uzatıyor yani yenemezsin diye. Çok teşekkür ederim abi. Müthiştiniz. Müthiştiniz. Nazım abi. Kaşıkçı Nazım. Harman. Müthiştiniz abi. Kalamalka şu an yayında olan delinin biri Habib Öztürk, Levent abi, Haymen. Müthiştiniz abi. Çok teşekkür ederim. 40 bin kişi. 40 bin kişi. Biri de aldık herhalde değil mi Kadir'den? Biri de kutlayacağım inşallah. Pusu yemezsem. Pusu yemezsem biri kutlayacağım. Değil mi? Ben şu an dur bir dakika. Ha. Bakayım. 16 milyon beğeni var Allah'ın tam bir de bizim Allah'ın izniyle. 16 milyon beğeni var. 16 milyon beğeni var. Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Tıklaya tıklaya gelin. İşi bitireyim. Hadi buyurun. Tıklaya tıklaya işi bitireyim. 40 bin kişi tıklaya tıklaya işi bitiriyoruz. Abiler gerisini hallediyor. Bir daha da benimle PK atmaz hayatı boyunca. Namımızın büyüklüğü dostlarımızın büyüklüğündendir. Türkiye'nin en çok seyredilen yayınına hoş geldiniz. Eldiven de aldık bu arada 3 katında. Şerif Turgut Sağ 3 katında kullanacağımız eldivenle özgürlük anıtını tekrardan inşa edebiliriz. Belki bir Rocky değilim ama arkadaşlar 3 katında eldiveni salın. 3 katında, 3 katında eldiveni salın. Anasını ağlatacağız. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek varmış demek ki. Sis mi verdiler? 3 katı!
Şerif Turgut. 3 katı 3. Abi geçiyorlar abi geçiyorlar. 3 katında ne yaparsan kar. Harman! Oo Atabey hoş geldin. <laughs> Arman Atabey. Arman Atabey Şerif Turgut. Adalet orada değil burada. Kartal içe. 40 bin kişiyiz. 40! Mira Akça. 40 bin kişiyiz. 40 bin kişiyiz. 40 bin kişiyiz. Ya derdimize derman ya katlimize ferman. Burası Amerika değil. Burası Türkiye oğlum. Şimdi. Beyler pusu, beyler pusu. Oğlum bu Japon karı kim lan karşıya atan Samantha? Zaten hep Çinli'den Japon'dan çektim anasını satayım bugüne kadar. Başka kimseden çekmedim. Beyler çok yakınız, çok yakınız, çok yakınız. Geliyor, çok yakınız, çok yakınız. Çok yakınız abi. Lavuk yerinde durmuyor ki, erotik film gibi devamlı hareket halinde. Abi aldığım an bitecek, aldığım an bitecek. Hiçbir şekilde tanışmıyoruz. Amerika'nın en çok izlenen yayıncısı olarak meydan okudu bana. PK attık şu anda durduk yerde. Hazırlıksızız ama hazırlıksız halimiz bile bu kadar hazırlıklı. Tamam sis vardı, sisi atalım. Sisi atalım, bizim kaç olduğumuzu göremesin Kamil. Sisi atalım, kısmetse olur Pretty Boy göremesin. Sis atın abi, sis abi, sis abi. Son 20 saniye. Hurdacı Kemal. Allah'ım. 10 saniye, 10 saniye. 2, 1.
Ay ananız. Attı pusuyu. Attı pusuyu, gördün mü? Harman abi çok teşekkür ederim. Atabey abi. Şerif Turgut, Nazım abi çok teşekkür ederim. Bak hareketlere bak. Hızlıca şöyle yapayım da. Ok mok atma lan. Al. Tamam, kısmetse olur Pretty Boy. Tamam hadi karıları ayarlamışsın, karılara hediye attırıyorsun. Ayarlamışsın Samantha için niye kendine hediye attırıyorsun Samantha'ya? Şuraya bak. Allah'ın belası Samantha. Kristen, Mristen bütün karıları ayarlamış. Ne yapıyorsun? Sugar dedilerine mi hediye attırıyorsun? Sugar dedim hepsi. Sugar Mami mi? Amerikan Sniper. Bekle. Sugar Mami herhalde attırdıkların. Burak Özçivit mi lan o? Heh. Tamam, one one.
LC!
Bağırma, one one.
Okay, wait, wait, wait.
Okay, come on.
Thank my people. Teşekkür, teşekkür.
Eyvah, come on lan.
LC MVP in the chat.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Amerika'nın en çok izlenenlisi kalmıştı. Onu da yaparız. Merak. Bu nasıl Amerikalıysa ben anlamadım. Nasıl Amerikalı? Mef'in akrabası da Mef'in amcaoğlu var, ona benziyor. Bizim Mef'in amcaoğluna benziyor bu aynı Mehmet'e. Karıların yanına gönderiyorduk. Onur Sermik burada merhaba dedirt diye. Aynı ona benziyor bu. Bu nasıl Amerikalı anlamadım. Tamam, come on lan. Come on.
Kardeş.
Kardeş, last game, come on.
Kardeş, kardeş, you're my baby.
Sana one second.
Kardeş, you're my baby.
You're my baby, look, look, look.
No, no, you're my baby, kardeş.
Kafası yeter sana. Kafası horse, horse.
LC, Tina, MVP in the chat.
Horse.
Tina. Kristen, Stadium C's, Dominic, Des, Kelly, Y, Cat, Jolista, guys, follow.
Hristiyan şimdi.
Everybody follow.
Tamam lan.
1-1.
Okay, yes, last game. One one.
Yes.
Ölüm demek. Come on.
Me small.
Come on.
Me small. You small.
<laughs> Sen small'u görürsün ayağa kalkınca. Come on.
No problem. Come.
Come on.
Yallah.
Come on.
Yallah. Tap ya.
Evet. Onur Sermik ailesi. 40 bin kişiyiz. Tıklamak bedava. Suratıma tıklayarak bedava. Her şey. Ne oldu oğlum? Oğlum PK yapıyorum. Sen hasta mısın abi? Kapatın dükkanı. Evet. Tıklamak bedava arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Bakın görüyorsunuz. Bu çakma Amerikalı. Büyük ihtimal Meksika sınırından uyuşturucu geçirirken yakalanmış bu. %90. Narkoz dizisinde oynuyor bu. Ben bunu tanıyorum. Sizden rica ediyorum. Ölümüne tıklayın, olur mu? Ölümüne. 40 bin kişisiniz bak. Ölümüne tıklayın. Tıklaya tıklaya şurayı bir 200 yapın. Gerisini halledeceğiz iki katında, üç katında. Gerisini halledeceğiz. Şuraya bedavadan tıklaya tıklaya bak 100 yapın. Bu zaten 200-300K alıyor bu. Karıları attırıyor. Zaten yapacağı 100K, 200K en fazla. Şuraya tıklaya tıklaya 100 yapın ya. Bunun yüzünden birincilik kutlayamadım.
Balicim. Nazım çok teşekkür ederim. Ben ne güzel karılarla yayın yapıyordum tatlı tatlı. Beni ne kudurtuyorsunuz? Bunu yeniyim var ya, içinden geçeceğim. Furkan bana geçmiş olsun demişti bak. Furkan kardeşim git ona geçmiş olsun de diyeceğim. Abi bu kadar 40 level 43 level adam burada ya. Herkes bir balık atsa var ya iş bitti biliyorsunuz değil mi? Dünya rekorunu kırarız. Şu an yayındaki herkes bir balık atsa dünya rekoru bizim. He, Marula yaptığımın aynısını yapacağım buna. Bütün her şeyi buna geçireceğim. Sefer yapacağım lan cezayı. Gelip yayına bakma. Yapacağım cezayı biraz sonra. Kadir Bey'i bulayım yapacağım söz. Beyler son 2 dakika tıklamaya devam edin. 2 katı gecikiyor. Ölümüne tıklayın ölümüne. Ölümüne tıklayın. Tolga Bey tamam karılar ekledi sizi yeter. Girip girip çıkmayın. Beğenimiz 25 milyon. Çok düşük ya. Şunu 100 milyon yapalım. Doğru Tamer abi teşekkür ederim. Arkadaşlar 42 bin kişi pusu atacak. O yüzden böyle rahat rahat hareket ediyor. Ya TikTok ASMR Pelin'le PK atarken karşı taraf 30 jeton aldığında 3 katını açıyorsun. Roz Hanım sağ olun. Şu an burada bir mevzu içerisindeyim. Ne 2 katını açıyorsun ne 3 katını açıyorsun TikTok ya. Gerçekten yani hakikaten ağır konuşacağım ya. Vallahi ağır konuşacağım ya. Gerçekten ağır konuşacağım sana TikTok ya. Yani şeyiniz şey diye bu kadar da hakikaten yani ağır konuşacağım. 1 dakika 25 saniye arkadaşlar.
A ella le gusta el.
Çok iyi, çok iyi. 100K aldık bak devam edin. Geliyor. Bak şimdi geliyor abi. Aynı taktik. Gelecek o yani. Abi gelecek o.
Armağan Oruç.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Abi geliyor. Allah aşkına buna kaybettirmeyin beni lütfen.
Oğlum geldi geldi. Geldi abi geldi. Herif geldi. Geldi abi herif. Balıkları san afet gibi konuşturuyorsunuz beni. Geldi. Geldi. Geldi abi. Geldi. Abi geldi. Beyler balıkları salın. Bir şey yapın. Kendi kendime yapamam abi. Mira Hanım çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hemen takip ediyorum sizi. Bıyık mıyık atın bari şuna gidip. Şerif Turgut. Ulan az önce açamadım. Ya derdimize derman ya kalbimize ferman. Hepiniz tıklarsınız. 25 saniye lan. 25 saniye. Armando! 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 Armando özelden bana yaz, sana fotoğraf atacağım Armando. Armando yazın, kalp koyun. Şerif Turgut. Tıklayan Onur Sermik ailesi. İşte bu. Where is your baby? Ha? Where is your baby?
Listen, listen.
Where is your baby?
You are.
Come on.
You are my baby.
Come on my baby.
You are.
Your wife.
You are my baby.
Your wife. Your wife karıcığım. Your wife.
Listen, listen.
I am very strong lan.
Listen, listen. Okay, Onur.
This is Turkey lan.
Relax.
This is Turkey koçum.
Listen, listen, listen. Listen, listen.
Sana ve Türkiye'ye kocaman sevgi ve saygılar. İyi savaşlar.
İyi savaşlar.
Seni yarın ya da başka bir gün göreceğim.
Hadi gülüm. Hadi görüşürüz. See you later. See you later.
Sadece küçüklüğünü unutma.
See you later. Çok laf dinleseydik.